Öyle değil öyledir. Var mı çayın mayın bir şeyin?
Var usta istersen ben koyayım sana.
Tamam tamam ben alıyorum ben alıyorum sen işine bak bitir yemeğini.
Hmm.
Bu da kim bilir ne kadar durduruyor içilir mi içilmez mi belli değil. Maşallah menü sağlam bakıyorum.
Koktu mu ustacığım gel birlikte yiyelim Allah'sa. Ha? Canın çekmiştir azıcık.
Yok yok dokun ben sen ye afiyet olsun.
Hmm.
Oo lahana dolması mı? Daha dün akşam yedik biz de.
Yanında da manda yoğurdu.
En çok da o yakışır ha. Biz de dün akşam... Lan! Bu kaplar, bu yemekler nereden lan, nereden lan bunlar?
Canım çok çekmişti. Söyleyiverdim Nazik ablacığıma. O da kırmadı yaptı sağ olsun. Ellerine sağlık onun ellerine. Usta bir şey diyeceğim. Sen buradan eve mi geçeceksin?
Sana ne oğlum nereye geçeceğimden?
Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Hmm. Bizim oraların manda yoğurduna benziyor.
Hadi oğlum elini sen de.
Şu kapları da götürüversen mi diyecektim sevabına. Çok da selamlarımı söyle ama. Mübarek ellerinden öperim ben ablacığım.
Yok artık ebesinin yani. Zıkkımlandığı yetmiyor. Bir de getir götürü mü yapacağım lan ben seni?
Ya evin kapı kacağı burada mı kalsın bu mezbelelikte? E ayrıca sen çok gerginsin bu sıralarda. Sağlığına zarar vallahi. Vallahi bak.
Sensin oğlum benim sağlığıma zarar. Sen sen. Sen.
Ben bir ağzımı çalkalayayım o zaman.
Senin ben ağzın...
Siz miydiniz?
Kimmiş? Merhaba çocuklar. Müsaade var mı?
Gençler takımı kuruyorum. Zişan sen bugün Haydarberk'le ol.
Tamam. Yok ben oynamayacağım.
Ne demek oynamayacağım?
Oğlum takımları kurduk ya. Beni salın kardeşim ya. Siz oynayın.
Haydo'ya bak ya. Ne olan ental mi olacaksın?
Haydi okuma yazma öğreniyor. <laughs> Oğlum topunuzu oynayın siz. Hadi başlayalım.
E Banu da gelirse
Geçen gün çağırdım ama gelmedi.
Hadi beyler başlıyoruz.
ben söylerim gelir.
Boşa geç boş.
Oğlum çok bağırmayın lan. Kitap okuyoruz şurada.
Salağa bak kitap okuyor.
Ya sen ne anlarsın acaba?
Okuduğunu da anlamıyordur ki.
Ne anlaması kızım okumayı biliyor mu acaba?
E Yani anlıyorum kardeşim de seni... Sen de kendinde değildin sonuçta.
Ama sonuçta o tetiğe basan benim. Silah tutukluk yapması şimdi. Abi ben ömrüm boyunca bunu unutamayacağım. Senden de özür dilerim. Umarım kabul edersiniz. Etmezseniz de canınız sağ olsun. Ne denir başka bilmiyorum.
Hastaneden çıkar çıkmaz buraya gelmişsin. Üzüntün yüzünden akıyor. Elbette kabul edeceğiz özrünü Kadir. Sen kalbi temiz bir adamsın. Kin tutacak değiliz ya sana.
Unutacağız ve önümüze bakacağız. Sen de olan biteni arkanda bırakırsan iyi olacak. Şu halini beğenmiyorum.
Ben de aynısını diyorum. Ama anlatamıyorum ki.
Abi, hakkını helal ediyor musun?
Kalk bakayım kalk. Kalk kalk.
Kalk lan.
Helal ettim gitti kardeşim. Tabii ki helal olsun ya. Bu konuyla ilgili bir daha konuşmayalım. Boş ver ya.
Bence de unutalım gitsin.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Canım.
Abi bir çay mı yapsak be?
Hadi yapayım.
Tamam ne yaparım?
Hadi, bir çay yapalım ya.
Hadi beraber yapalım.
Hadi gel.
Hep bizim bulacak bu şanssızlıklar.
Öyle deme oğlum. Allah'ın gücüne gider.
Tövbe tövbe. Benim de gücüme gidiyor. Artık yüzüm yok. Yarın konuşacağım ekiple. Rıza baba ayrılmamı isterse ayrılacağım.
Onlar seni bırakmaz oğlum.
Anneciğim çok dert açtım başlarına. Bu kadar affedilir mi bilmiyorum.
Oğlum bu kadar yüklenmesen keşke kendine. ha?
Kim bu saatte?
Sen otur. Ben bakarım.
Merhaba Hatice teyze. Müsaitseniz biraz konuşsak.
Neyi konuşacağız kızım? Hı? Başımıza açtığın belaları mı konuşacağız?
Lütfen Hatice teyze. Beş dakikada olsa bana izin verin ne olur.
Gelsin anne. Kapıdan kovacak değiliz ya.
Siz bu herife yemek mi yolluyorsunuz benden gizli?
Yollamıyoruz. Kendi gelip alıyor. Kaldığı yeri bilmediğimiz için.
Ha bir de.
Yani.
Yok size be. Yok.
Ya Hüsnücüm ne var bunda kızacak?
Aa.
Aşk olsun yani.
Aşk olsun tabii. Yahu lahana dolması yapmışsınız adama.
Ben yaptım. Sen de yedin bayıldın hatta. Lüp lüp yuttun.
Ya konu o değil. Yani Ünal'ın canı çekmese yiyemeyeceğiz öyle mi?
<laughs>
Ya bu herif mi veriyor bizim evin menüsünü?
Ya olur mu öyle şey? Abartma hadi Hüsnü hadi.
Aa,
<laughs> ben mi abartıyorum?
şşt, bir şey diyeceğim. Nasıl beğenmiş mi? Bir şey dedi mi?
Bayılmış.
Afiyet olsun.
Nazike ablamın ellerine sağlık dedi.
Abla mı?
Abla demesi iyiydi.
Hey Allah'ım tövbe yarabbim.
Teyze.
Aman ben öylesine yani. Aa,
Biraz sessiz olabilir misiniz? Ders çalışıyorum içeride.
Allah Allah. Ne çalışıyorsun oğlum?
Biyoloji.
Canım.
Baba,
Ne oldu oğlum?
dünya çok acayip bir yer biliyor musun? Hayvanlar, bitkiler. Of ne konular var biyolojide. İnanamazsın. Neyse ben devam edeyim.
Bayağı kaptırdı kendini.
Her şeyi şaşırıyor bir de. İlk kez görüyormuş gibi.
İlk kez görüyordu ondandır. Yeni açıldı daha derslerin kapağı. Nutku tutuldu tabii. Avelin.
ee, başka ne dedi Ünal? Var mıymış istediği bir yemek?
He varmış.
Neymiş?
Ebenin nikahı.
Aa, Hüsnü sen de.
Gerçekten çok seviyor yoğurtlu. Tövbe tövbe
Soruyorum ben de boş boş. Gülme sen de.
Biz yemeği hazırlayalım.
Şunu kes kızım canım çekti ya. Oh mis gibi kokuyor vallahi.
Sizi çok üzdüm biliyorum. Ama buraya veda etmeye geldim. Ben İstanbul defterini kapattım ve gidiyorum.
Son gidişine benzemesin. Hani bir hafta sonra dönmüştün ya.
Bu kez temelli gidiyorum. Her şey için çok özür dilerim. Sanırım Zuhal'i başına ben bela ettim. Ama yemin ederim öyle olduğunu bilmiyordum. Lütfen bana inan.
Kızım sen hayatımıza girdiğinden beri bu çocuğun başı dertten kurtulmadı. Gideceksen bir an önce git. Hadi hadi.
Anneciğim tamam.